Şeyler istemiyoruz abi oyun oynarken.
Aynı CS Cross'u işte arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Hadi Berk, parçalıyor muyuz?
Yürü abi. Parçalıyoruz. Oh!
Okay.
İyi yayınlar, kolay gelsin. Seni çok özledik diyor. Marinos ikinci ay. Düzenli yayın yap artık diyor. Evet yapacağım abi. Döndüm. Yani anlatayım onu da size. Beyler moralim çok bozuktu. Ben de samimi bir insanım. Yani Twitch'i para için yapmıyorum. Tamamen spontane şu an soruldu diye anlatıyorum size. Her gün para kazanayım diye yayın yapmıyorum ben. Çok enerjik ve mutluyken yayın yapıyorum. Biliyorsunuz beni. Hani tansiyonum çok yüksektir. Temposu çok yüksektir bizim yayınların.
Sektöre hoş geldin.
Dedem de abi Parkinson hastalığı baş gösterdi. Beni büyüten insanlardan bir tanesi dedem. Sonra yoğun bakıma alındı. Uzunca süre yoğun bakımda yattı. Ben bunu size paylaşmadım. Hani olumsuz. Zaten gündem çok olumsuz. Evimizde kısılı kalmışız. Bir sürü kısıtlama gelmiş.
Sektöre hoş geldin.
Bir sürü bok var etrafımızda. Ben yayın açmamayı tercih ettim. Çünkü asık suratla yayın yapmak istemiyordum. Ondan sonra Alzheimer belirtileri başladı Parkinson'da aynı anda. Yoğun bakıma alındı. İşte uyurken kustu ve hayatını kaybetti. Sonra doktorlar şokla onu canlandırdı. Bir süre daha yoğun bakımda kaldı. Ondan sonra bu koronalar tabii başlamamıştı o zaman. Sonra korona geldi. Orada işte dedem hayatını kaybetti. Onu cenazesini naklettik. Çok kötü şeyler yaşadım o süreçte.
Sektöre hoş geldin.
Yani moralim çok bozuktu. Ve ben yayın yapmadım abi. Bir sürü sebep var aslında bunun için. Ama en büyüğü buydu. Moralim bozukken ben yayın yapmıyorum. O yüzden beni yargılamayın. Unlost niye yayın açmıyor, sattı mı işte bilmem ne falan diye. Şimdi kendimi toparladım. Ve buradayım arkadaşlar.
Sektöre hoş geldin.
Yani en büyük sebep buydu. 50 tane sebep var. Ailevi var, sosyal var. Ama kurtulduk. Birçoğunu atlattım. Öyle söyleyeyim size. Sağ olun. Artık burada ekranlardayım. Buradayım yani. Yapmayı sevdiğim şeyin gene başındayım. Crosshair'ı anlattık şimdi. Evet. Ayarlardan çık diyorsun ve devam ediyorsun. Şimdi sensitivity ayarları çok önemli. Çok hızlı bakın şu anda. Gene nişangah, genel, video, ses ve takım. Takımda çok bir ayara gerek yok zaten. Fare hassasiyetini düşüreceksiniz beyler bu oyunda.
Sektöre hoş geldin.
Siz bir oran bulmuşsunuz abi CS ile.
Riot Games'in bize önerdiği, bu Riot Games neye göre önerdi? Shroud'lara, Ninja'lara oynattı bu oyunu. Bize oynattı. Bizim ortak yorumlarımız sonucunda da öneri olarak CSGO sensitivity'nizin dedi 3'te 1'i kadar yapın dedi.
Sektöre hoş geldin.
Konuşamadım ya. Fareyi ters falan çevirme yok. Şu an gayet. Hatta 3'te 1 yapmadım tam. Şöyle biraz daha kısalım. Çok şey oldu. Bunu kendiniz ayarlayacaksınız buradan. Ben fareyi çok çevirmeyi seviyorum.
Sektöre hoş geldin.
Berk de öyle değil mi Berk? Her zaman.